Sedat. Diğer oyları açmamıza gerek kalmadı. Ve Sedat erkeklerde.
Evet arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda kim ne kazandı? Arkadaşlar mavi takım birinci dokunulmazlığı kazanmıştı. Kırmızı takım kaybetmişti ve kırmızı takım artık konseyde bir isim çıkarması lazımdı. Haliyle arkadaşlar aslında kırmızı takımın birinci adayı her zaman belli arkadaşlar ve Sedat oluyor. Sedat bile isim yazarken dedi kendim yazacağım neredeyse dedi. O da artık alışkanlık haline gelmiş, adam sürekli potaya gire gire. Ama büyük ihtimalle arkadaşlar yani bu hafta kırmızı takım hepsi de düelloya girebilir. Eğer yarınki dokunulmazlığı da kaybederse arkadaşlar zaten üç kişi girdiğini artık onaylamış olacak arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.